Şimdi saat sensizliğin ertesi yıldız dolmuş gökyüzü ay aydın. Şimdi saat sensizliğin ertesi yıldız dolmuş gökyüzü ay aydın. Çocuklar çoktan sustu Avutulmuş çocuklar çoktan sustu Bir ben kaldım, bir ben kaldım Tenhasında gecenin avutulmamış ben bir ben kaldım, bir ben kaldım tenhasında Gecenin avutulmamış ben Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar Utangaç boynunun kolyesi olsun Şimdi gözlerime Ağlamayı öğrettim ki Bu yaşlar kaç boynunun Kolyesi Olsun Bu da benim sana Bu da benim sana Ayrılırken Hediye Olsun Bu da benim sana Bu da benim sana Ayrılırken Ayrılırken Soytarlık etmeden güldürebilmek seni, ekmek çalmadan doyurabilmek ve haksızlık etmeden doğan güneşe, bütün aydınlıkları içine bilmek gibi mülteci isteklerim oldu ara sıra biliyorsun. Şimdi iyi niyetlerimi bir bir yargılayıp asıyorum. Bu son olsun. Son bu da benim sana, bu da benim sana, ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana, ayrılırken hediyem olsun. Saat yokluğunun belası sensiz gelen sabaha günaydın. Şimdi saat yokluğunun belası sensiz gelen sabaha günaydın. İşi gücü. Olanlar çoktan gitti, işi gücü olanlar çoktan gitti. Bir ben kaldım, bir ben kaldım. Voltasında gecenin hiç uyumamış ben. Bir ben kaldım, bir ben kaldım Voltasında gecenin hiç uyumamış ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar, bu tangaç boynunu kolyesi olsun. Şimdi gözlerimi ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar Utangaç boynunun kolyesi olsun Bu da benim sana, bu da benim sana Ayrılırken hediye bu olsun Bu da benim sana, bu da benim sana Ayrılırken <laughs> Kafamı duvara vurmadan tanıyabilmek seni, beyninin içindekileri anlayabilmek ve yitirmeden yüzündeki anlık tebessümü. bütün saatleri öylece dondurabilmek için çıldırası yaparladım kendimi. Lanet olsun. Artık sigarayı üç pakete çıkardım günde. Olsun Yusuf olsun. Ne olacaksa olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana. Ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana. Ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediye olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana.